Bu ne? Abi bari bunları yapabiliriz. Evet, tabii ki de her indie oyunda olduğu gibi ses ayarı diye bir şey yok. Koymamışlar. Gerek yok demişler. İyi bir indie oyun oyunu olduğunu oradan anlıyorsun. missus Scratch çok teşekkür ederim yirmi ikinci ay için, canımsın. En iyi abonemsin. Hoş geldin. Ses ayarımı kullanmıyoruz abi. Allah bir şey attım. Hmm. Bir dakika, itemları nereden görüyorum? Ben bunları alıyorum, yoinkliyorum ama nereye yoinkliyorum? Tuşlara bakayım mı ben? Kontrol. Öyle bir şey yok. Çok temiz ya. Yani direkt. Ha, buldum. Tamam. Taba basılı tutuyorsun. Düşüyor mu bana doğru? Oha, çok güzel mekanik yapmışlar. Bonkas.
Dışarıda. Şu anda üst katta galiba. Ah, kör oldum. Bir bakıyorum sağda solda ne var. İşte belli olmuyorum. Tam benzin buldum. Bu ne? Çık. Hmm, alt kat boş tamamen. Alt kat benim direkt bu arada. Aa, üst kattan yürüdüğünde şey gözüküyor, tozlar. Allah, benim değilmiş. Benim değilmiş, benim değilmiş. Alt kat benim değilmiş. Alt kat niye benim dedim ki? Benim değil abi alt kat. Yo beyefendi, yanlış anladınız siz. Biz evinizdeki doğalgaz kaçağı yüzünden geldik. Evet, kontrol için geldik. Selamlar. Gidiyoruz, kendinize iyi bakın. Selektör yakıyorum. Beyefendi bir şey yok.
Oha, nerelere gidebiliyorum ben? Buralarda bir bok var mı? Yok. Geçen oyunda da yoktu. Yan taraflarda genelde bir bok olmuyor ya. Allah Allah, ne oluyor? The fuck? Oh. Çok mu kabak gibiyiz? Kaldım burada. Çıktım dışarıya. Tam dışarı çıkmış. Ya. Oh, ne oluyor? Allah Allah, beyefendi beyefendi.
Okey, şimdi şöyle bir şey var. İlk kattan bir yere giremiyoruz. Aa, neler neler var. Bir saniye. Belki buralarda bir yerlerde bir şey vardır. Yan aracı, ayakkabı, çöp, araba kapısı, içki. Manyak gibi içki var bu arada. Bu ne? Pompa gibi bir şey. Hmm. Ben şöyle biraz oyunu kırsam nasıl olur? Bence güzel olur. Hile. A, yani ağlayabilirsiniz. What? Camdan bir şey mi uçtu? Ben mi yanlış gördüm? Doğru görmüşüm. Wallace Quest, çok teşekkür abone olduğun için canımsın.
Hala Doktor House için Türkçe altyazı problemi devam ediyor.
En iyi abonemsin. Eyvallah. Hadi ya. Üzücüymüş. Ne yapab... Oha uçuyor. Ne yapabilirsin ki ya? Öyle zıplarsın anca. Anca öyle zıplarsın. Sanki buraya gelebileceğim. Bok gelirsin. Hadi bakayım. Yol al. Yol al koçum. Yol al. Hadi hadi. Bok gelirsin. Hadi bakayım. İşte böyle yol alırsın. Ama anca selektör yakarım sana. Hadi bakayım hadi. Allah Allah gelebiliyormuş. Beyefendi özür dileriz. Beyefendi görüşmek üzere.
Beyefendi bir saniye, beyefendi. Beyefendi, beyefendi. Tamam. Çok ayıp ediyorlar. Beyefendi çok ayıp ettiniz. Sakince takılıyordum orada. Ne oluyor? Kamera mı o? Ha, ben dürbünümü atmışım bir ara. Ben bir ara dürbünü yayt deyip atmışım. Daha, daha büyük bir evren yapmışlar bu arada. Ama evren dolu mu değil mi işte onu anlayamıyorum. Yani boş sanki şu an, sadece yapmak için yapmışlar. Bu herifler de bir tane altyapı yaptılar. Yemin ediyorum altyapıdan on tane oyun çıkardılar. Bak ne bu? Kedi. Aç ama. Ah be. Dem. Ne alakasız bir ses alıyorum buradan. Buraya niye geldi? Ne oluyor? Lan manyak! Lan! Lan! Huu! İşte böyle bakarsın. Ağla. Yere mi düştü o? O üç yüz altmış no scope yapıp gitti. Helal hoş olsun. Art.
Ah, zıplamayı unuttum. Vay, çok yüksekten düşünce her şeyi salıyorsun. Güzel olmuş bu arada o. Ne varsa dağılıyor. Şuraya zıplayabilir miyim? Bak, bak, dürbünüm yok ki. Heh, sen bana gelmeye çalışıyorsun. Gelebilir mi acaba? Yakarım lan ben burayı. Bence buraya gelemez ya. Buraya gelemez. Yakında bu arada. Aa yo, alakasız bir yerdeymiş. Oradan gelene kadar ben burada tur atarım be. Evet, yere yapıştım. Her şey dağıldı. Onları toplayana kadar gelecek büyük ihtimalle. Monkas. Evini yakmaya gidiyorum, bekle. Tamam bekle, ben evini yakacağım senin. Niye kovalanıyorum? Allah, çok korktum. Ay ya Rabbi. Allah, neler oluyor? Hiç korkmuyorum. Hiç korkmadım. Gram korkmadım. Sıfır. Üç. Kırdım kamerasını.
Ya ben bir üste nasıl çıkacağım? Burayı nasıl açacağım? Kırmızı. Kablo. Ya teknik olarak oyunu kırabilirim. Yok, kıramam. Oradan delikten geçemem. Ama buradan değil başka bir yerden kırabilirim. Beyefendi bırakır mısınız? Oh yate. Kıpırdayamıyorum bu arada. Ya bitti oyun. Kıpırdayamıyorum. Bitti. Bacaklarım kırıldı. Öldüm. Ya abi. Çok beta bu. Çok alfa. Ultra alfa bu. Burası yapılmamış da atmasaydık keşke. Öldük mü? Öldük abi. Öldük. Ah, ama bugün kısa yapıyorum. Yarın daha uzun yaparım. Daha daha şey yaparım. Ama bugün kısa bir yayın çünkü çok yorgunum. Biraz da iş yapmam lazım. Bugün kısa, kafi bir yayınla kapatıyorum. Evet. Bugün işlerim var. Kod yazacağım. Kendinize iyi bakın. Yarın kendine görüşmek üzere. Bye bye.